Merhaba çocuklar. Bugün size okuyacağım masalın ismi Minik Rakun için Öpülecek Bir El. Minik Rakun çok üzgündü. Ağlayarak annesine baktı ve "Okula gitmek istemiyorum," dedi. "Evde senin yanında kalmak istiyorum. Evde kitaplarımı okurum. Arkadaşlarımla ve en sevdiğim oyuncaklarımla oynarım. Lütfen anneciğim, senin yanında evde kalayım. Çok gürültü yapmam." Anne rakun minik rakunun elini tuttu ve kulağına şöyle fısıldadı. "Baykuş öğretmenin okulunu çok seveceksin. Sana söz veriyorum. Korkacak bir şey yok. Seninle harika bir sır paylaşacağım. Gecelerini gündüze dönüştürecek bir sır bu. Bu sır sayesinde okulda da kendini uyuduğumuz, kitap okuduğumuz ve oynadığımız evimizdeki gibi rahat ve mutlu hissedeceksin." Bayan Rakun, minik Rakun'un elini kocaman açtı ve avucunun ortasını öptü. Minik Rakun'un gözleri parladı ve yüzündeki siyah maskesi titredi. Annesinin öptüğü avucunda sıcacık bir duygu belirdi ve kolundan yukarı doğru çıktı. Minik Rakun annesinin öpücüğünün ta kalbine kadar ulaştığını hissetti. Anne Rakun, "Avucundaki bu öpücük sayesinde hiçbir zaman ayrı olmayacağız," dedi.